Teknorex zor şartlarda çekim yapıyor. Elektrikler gitti, yayındayız.
Jeneratörün sesi gelebilir. Teknorex'ten herkese merhaba. Ben Safa.
Ben Onur.
Yine haftalık gündemle karşınızdayız.
Buradayız.
Buradayız. Arkadan böyle bir uuu bu diye sesi gelebilir. O az önce elektrikler kesildi. Jeneratörler devreye girdi. Onun sesi. Şimdiden kusura bakmayın. Onur hocam.
İstanbul'un göbeğinde elektrikler kesildi. <laughs> Çekimin tam ortasında.
Tamam, çekime başladık, ondan kesildi zaten.
O zaman kaldığımız yerden devam edelim.
Karma. Baştan başlasak daha iyi olabilir.
Tamam, kaldık. İşte burada kaldık.
He, he.
Açılış yaptık, burada kaldık.
Tamam, işte buradayım.
Şak!
İlk haberimiz.
Nasıl buradayız? <laughs> Şak, nasıl buradayız?
Evet hocam, ilk haberimiz nedir?
Akıllı süpürge. Hangi firma yaptı? Karaca Homend.
Karaca'nın bir markası var. Homend, artık Homend diyoruz ama eğer yanlışsa yorumlarda düzeltin. Homend markası Alex robot süpürgesini tanıttı hocam. Basın davetine de katılmıştık. İki farklı modelle karşımızda. Karaca Homend Alex robot süpürge.
Birçok firmada artık bu robot süpürge var. İşte bunun içinde Xiaomi'si olsun, ne bileyim Anker'i olsun. Bunun içine şimdi bir de Alex katıldı. Artık Welcome to Alex yazacağız.
Eskiden şu düşünülürdü. Elektrikli, yani daha doğrusu robot süpürgeleri abi bunu kim alacak diye düşünürdü. Ama şöyle bir ortam var. Aslında insanlar gerçekten bunu çatır çatır alıyorlar. Herkes evine robot süpürge alıyor abi.
Bu arada zaten neredeyse olmayan ev yok benimki hariç.
Bir de benimki.
Ha, iki bizim kaldık kardeşim ya.
<laughs>
Bizim ev hariç her evde artık robot süpürge olmaya başlamış.
Yani bir de şöyle bir istatistik var. Evinde robot süpürge olan insanların aynı zamanda bir tane daha süpürgesi var imiş yapılan araştırmaya göre.
Robot mu? Normal düz.
Bir normal süpürge, yani dikey ya da yatay süpürge, bir de robot süpürge varmış. Yani genelde şey için kullanılır. Robot süpürge günlük olarak temizliyor. O büyük süpürgeyle de işte Ramazan temizliği, bayram temizliği, bahar temizliği bayağı da kullanılıyor.
Normal.
Yani aylık büyük temizlikleri onda yapıyorlar. Robot süpürge de garibanın günlük temizliği yapıyor.
Geçtiğimiz gün ya Instagram'daydı ya Twitter'daydı, bir yerde gördüm. Böyle 3 kişi ayaklarını açmış böyle yere V şeklinde oturmuş. Robot süpürgeyi de ortaya koymuşlar. Çekirdek çitleyip yatıyorlar. <laughs> Garibim süpürge de böyle <laughs> üçgenin içinde dönüp duruyor.
Dönüyor, temizliyor. <laughs>
Adamlar yere çekirdek attıkça temizliyordu.
Hocam peki bu Homend süpürgenin özelliği nedir?
Çok iyi bir fikir geldi aklıma ya.
Ne geldi?
Ya bunu belediyeye projelendirelim abi. Sahillere koysunlar.
Belediye mi? Süpürge mi?
Robot süpürge.
Çalarlar. Çalarlar hocam.
O zaman çelik
Reis adamlar teli çalıyor, süpürge mi tutacak?
telli kablolu olsun.
<laughs> Teli çalıp para satarlar.
Adamlar tel çalıyor, kablo çalıyor.
Peki hocam <clears throat> Alex 1280 ve 1290 modelleri var. Bunun en önemli özelliği üçgen şekilde olması. Bu sayede karper peyniri gibi duruyor.
Karper peynir gibi duruyor hocam.
Bu sayede yuvarlak süpürgelere karşın köşeli noktalarda, yani hepimizin evi köşeli, yuvarlak evimiz yok.
Ah, seninki kaşeli.
<laughs> Köşe noktalara uzun süpürge uçlarıyla her yere erişiyor. Temizlemediği bölge kalmıyor. 2,5 kilopascal daha emiş gücü var.
Normalde ne kadar lan? <laughs>
20 metrekarelik bir alanı 10-15 dakika içerisinde temizliyormuş ve toplam çalışma süresi de Alex'in 90 dakikaymış.
Abi bu futbolcu. <laughs> Bu futbolcu işte 90 dakika.
Hocam futbolcu kadar maharetli bir malzemeymiş. Bu arada Karaca'ya haber gönderdik. Dedik ki gönderin hem 1290 hem 1280'i detaylı olarak inceleyelim. Eğer Karaca gönderirse onun da detaylı incelemeleri takipçilerimiz için kanalda olacak.
Süpürteceğiz. Tertemiz.
Çekirdekte atacağız mı?
İçinden geçerim.
Tamam.
Hem kabak <laughs> hem ay çekirdeği beraber yiyeceğim kanka.
Hocam Alex demişken o zaman Leon'dan bahsedelim birazdan.
Aynen. Leon yeni bir araç çıkarttı.
Ayda.
Elektrik geldi ondan.
Şimdi elektrik geldi.
Evet. Artık elektriğimiz var.
Evet.
İstanbul'un göbeğinde elektriğimiz var.
Evet. Hocam Leon'dan devam ediyoruz.
Leon 4x4 SUV'sini tanıttı.
Hayır.
Nasıl ayrı?
Hocam Leon değil artık. Leon derken evet ben öyle girdim ama Leon'un bir Cupra'sı vardı ya.
Var.
Cupra artık kendi başına ayrı bir marka.
2 oldu.
Farklı yani, çatıdan ayrıldı. Yavru artık baba oldu.
Yavru vatan Cupra.
Evet. Sürüden ayrıldı ve artık Cupra markasıyla ve ilk Formentor modeliyle ülkemize geldi.
Cupra Formentor o zaman Türkiye'de.
Evet, Cupra Formentor Türkiye'de. Cupra biliyorsun performanslı araçlar üretiyor. Bu sayede yeni gelen araçların çok performanslı olacağını söyleyebiliriz.
Hocam ve %100 elektrikli.
Olanları da var, olmayanları da var. Ben bağırtmayı seviyorum. Motoru bağırsın bangır bangır diyenler benzinli modelleri, diğerleri de elektrikli modelleri tercih edebilir.
Bu konuda Tesla'nın bir şeyi vardı. Görmüşsündür. Adam Tesla'ya kendi USB'si var. Egzoz sesi takıyor.
Hı. Evet.
Bir bak gaza bastıkça egzoz sesi ötüyor. Adam ona da çözüm bulmuş.
Yani şey vardı bir tane
Hani korna morna değişiyor zaten USB'den. Onu saymıyorum ama.
şey var hocam. Doğru diyorsun. Fisker'in Karma diye bir modeli var.
Evet.
Elektrikli araç. Onda da dışarıda tekerleklerin o iç tarafında böyle tamponda bir hoparlör var. Büyük hoparlörler var.
Dışa mı konuşuyorsun?
Oradan araba sesi var. Araba sesi veriyor. Niye biliyor musun? Bazı Avrupa ülkelerinde böyle bir standart var.
Farklı bakış açısı.
Araç sessiz ilerliyor ya. Yayalar bunu duymadığından dolayı diyor ki araç elektrikli ve sessiz olsa dahi bir uyarıcı önlem olarak böyle bir standart var, biliyor musun?
Peki ne ses çıkartıyor acaba?
Vrum vrum. Araba sesi.
<laughs> Abi bari yakınlaştırınca hani ne bileyim insan onu görünce hani <laughs> hello ne bileyim bir araya bir ses.
<laughs> Ben geldim. <laughs> Hello, I'm coming. Yani evet, güzel. 4 farklı motor seçeneğiyle geliyor. 1.5 TSI 150 HP DSG otomatik, bir ara bayağı sıkıntılıydı.
Otomatik.
Şimdi düzelttiler onu. 2.0 ve 310 HP olan modeli var. Ve 1.4'te ve bir de 1.4 e-hibrit dediğimiz takmalı hibritlerden.
Hocam şu an sen TSI dedin, benim TSI diye gözüm takıldı. Ben fakir görünümlü bir adamım.
Hı.
Fakirim de görünümüm de öyle.
Evet.
Ben şu an tüpe bakarım. TSI motora tüp takamıyor. <laughs> Ben şu an oradayım yani.
Takıyorlar takıyorlar hocam. Türk garibanın elinden tutulmaz hocam.
Yok hocam TSI'de yok.
Gariban ne isterse yapar.
Adamlar takıyor.
Abi gidiyorsun tam performans çalışmıyor.
Ya olsun oğlum, orada garibanlık işte.
Bizim Arif'in, Arif demişken Arif kardeşimize buradan geçmiş olsun.
Evet, geçmiş olsun Arif kardeşim.
Arif yeni imajıyla çok yakında burada olacak.
Mükemmel bir imajla gelecek Arif.
Esnetik yaptıracağız adam.
Mete sen şu aramıza öyle bir <laughs> Arif, yeni Arif imajı koyarsın. Hocam o zaman yabancı isimlerden devam edelim.
Hocam karizma demişken filmlere geçelim artık.
Dizilere de geçebiliriz.
Olur, dizi film ikisine birden gideriz. Witcher. Herkesin başta ben olmak üzere merak ettiği şu ne zaman şu sezon 2 gelecek kısmı en güzel haberi veriyorum. Çekimleri tamamlanmış.
Evet.
Bu kadardı. Görüşürüz.
Çekimler tamamlanmış. 89 oyuncu ve 1200 kişilik ekiple 158 günlük bir çekim süresi ardından çekimler bitti. Çok yakında da Netflix'te karşımızda olacak.
Ama yayın tarihi belli değil. Yani onu söyleyelim.
Daha belli değil, evet.
Sonra vay efendim sen dediydin yayına girmedi, elim kulağımdaydı, biz de Mısır'la patlattıydık demesinler.
O zaman yayının tarihini öğrenmek isteyen arkadaşlar teknorex.com'da her gün inceleyebilirler. Haberlerimizi takip edebilirler.
Çan çan.
Aşağıdan çanı da açarsanız Witcher geldiği zaman ona özel yayın yapacağız. Arif'in yeni imajını da Witcher'a benzetebiliriz.
Arif'i ben şeye benzeteceğim ya. Jim Carrey ile Viking karışımı.
<laughs> Evet hocam, o zaman çok fazla beklemeden son haberimize geçelim ve burada da bir duyuru yapmak istiyorum. Evet hocam, uzaktan eğitimle blogger veya influencer olmak ister misin?
Evet, evet, evet. <laughs>
Hemen yukarı kaydır özelliğiyle Onurcan para kazanmak istiyor. Tabii şaka bir yana, Blogger Akademi 6. dönemle karşımızda. Blogger Akademi nedir? Size bu arada pandemi dolayısıyla online olacak bu eğitim. Fiziki olarak bir mekana gitmek zorunda kalmayacaksınız ve Türkiye'nin hatta dünyanın her yerinden bu eğitime, bu akademiye katılabilirsiniz. Burada size influencer olmanın, blogger olmanın yöntemleri anlatılacak. Sosyal medya kullanımı, yani tam kapsamlı bir eğitim var. Biz de Teknorex olarak bu eğitimin sponsorlarındanız. İlerleyen dönemlerde güzel sürprizlerle karşınızda olacağız. Peki hocam, blogger ve...
Şöyle şunu da ekleyeyim ben arada.
Söyle.
Oyuncu nasıl olur videosu çok yakında başlayacak. 4 serilik bir video. Bunun için de aşağıdaki açıklamalar kısmında veya kartlar kısmından da bu seriyi bulabilirsiniz.
Evet, o seri içinde güzel uğraştık aslında.
Evet.
Nasıl oyun yayıncısı olunur?
Ama nasıl uğraştık?
Aynen, sıfırdan başlıyoruz. En ileri seviyeye kadar kullanmanız gereken ekipmanlar, ondan sonra almanız gereken işte yeşil perde kullanacaksınız. Ondan sonra hedef kitle nasıl oluşturulur, onlarla nasıl iletişim kurulur.
Spoiler verme.
Sonra başlıklar.
Tamam peki. Spoiler yok.
Yakın zamanda o video serimizde nasıl oyun yayıncısı olurum video serisi de karşınızda olacak.
Yine çana basıyorsunuz. Bildirim şak geliyor böyle tertemiz.
Anında geliyor. Evet, Blogger Akademi 6. dönemiyle herkese tavsiye ediyoruz. Hatta aşağıda açıklamalar kısmında direkt olarak linkle sayfasına erişebilir. Oradan kayıt olup siz de blogger, influencer olup yukarı kaydır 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 derken paralar alabilirsiniz.
Mantıklı.
Çok mantıklı. Bu arada sadece yani işin espri kısmına geçiyorum. Şey de var. Yani bu eğitimi almanın aslında kişisel markalaşmayı da ön plana çıkarmasıyla alakalı bir olayı da var. Yani günümüzde yayıncılık yapacak olan ya da kitlelere seslenecek olan herkesin bu tarz bir eğitim alması gerekiyor ki doğru medya kullanımı aslında zamanımızda çok önemli.
Nasıl kullanıyorsun? Ne yapıyorsun? İşte kişisel hesapla bu ticari hesap artık aynı mı olmalı? Bunların hepsi için bu bilgiye zaten ihtiyaç var.
Evet. Bu noktada eğer sorularınız varsa yorumlar kısmından bizlere sorabilirsiniz. Evet hocam, o zaman bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Bir sonraki videoda, bir sonraki haftaya veya ondan sonraki videolarda da görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bye.
Tamam. Hocam Alex 90. <laughs> Evet. Tamam. Hocam Alex. <laughs> Tamam hadi giriyoruz hocam.
Gir abi.
Öldüğünü düşünelim. <laughs> Üzülelim. <laughs> Tamam devam ediyorum. Hocam Alex'in toz <laughs> haznesi büyük. <laughs> Tamam hadi topluyorum kendimi hadi.
Ya oğlum topluyorum dedikçe salıyorsun.
<laughs> Tamam. Hocam 20 metre.
<coughs> Bekle.
<coughs> Tamam 1, 2, 4, 5, 6, 7.
Sakin ol şampiyon. Good boy.